Öncelikle ocağın üstüne şöyle bir izli tava koydum. Bu şeftaliler için. Bir de ocağın üstüne küçük bir tava koyuyorum. Bu da şeyler için, cevizler. İçine koyacağım cevizleri hafiften bir kavuracağım. Cevizi ve susamı kavurup o şekilde servis edeceğim. Izgara yapacaksanız eğer şeftalinizi mümkün olduğu kadar tam olgunlaşmamış ya da küçüklerden seçmenizi öneririm. Tam olgunlaşmamış ve sert olanlar ızgaraya çok daha iyi geliyorlar. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum. Eğer ortasındaki çekirdek çok sert değilse zaten bak şu bu böyle bıçağa kıt diye gelecektir. Çünkü bunlar küçücükler. Ondan sonra da böyle dörde bölüp şeftalimi şu şekilde dilimler elde etmeye çalışıyorum. Salatamı bu şekilde kestiğim şeftalilerle hafiften ızgaralayacağım. Ortadaki çekirdekli kısmını çıkartabilirseniz çıkartın. Ve şöyle elma dilim şeftaliler elde etmeye çalışın. Aşağı yukarı elma dilim gibi hafiften şey yaptım. Şimdi izli tavamı iyice ısıttım. Sonra altını bir tık kısın ve ısıyı kontrollü bir hale getirin. Şu cevizleri alalım. Hiçbir şey koymadan cevizleri attım ve birazcık şöyle yüksek ısıda bunları bir hafif kavuracağım. Biraz daha çıtırlaştırmış bir hale getireceğim. İzli tavanın da altını kıstığım an itibariyle şöyle şeftalilerin üstüne hafiften iz versin diye alıyorum ve bunları tavanın içerisine güzelce diziyorum. Alıyorsunuz, şu tatlı izi vermeye çalışıyoruz. Şu tatlı izi verdikten sonra diğer tarafına çeviriyorsunuz. Sonra da iş bitmiş oluyor. Sadece bu kadar. Sadece. Şeftalilerin işi tamam. Burada da cevizler hafiften kavrulmaya başladı. Şöyle bir avuç kadar da susam atacağım bunun içerisine. Öncelikle şöyle küçük bir kaseyle işe başlıyoruz. Tahini direkt olarak şu gördüğünüz kasenin içerisine dökerek başlayın. Burada aşağı yukarı 100 gram kadar tahin var. Bunun işi tamam bu arada bunlar. Bunları da artık şöyle bir küçük kabın içerisine çıkartayım. Şöyle bir limonun kabuğunu azıcık rendeleyeceğim içerisine. Sadece sarı kısmını, beyaz kısmını değil. Şu kadar yeterlidir. Arkasından da alıp çekirdeklerini içine kaçırmadan limonun suyunu tahine sıkacağım. Bir limonun suyunu hafifçe bunun içerisine sıkıyorum.
Sonra çırpmaya başlıyorum. İçerisine küçük bir tutam tuz ilave ediyorum. Bir lokmacık karabiber ekleyin. Arkasından yine aynı şekilde eklediğiniz tuz karabiber oranında küçük bir parça, küçücük şeker ekleyin. Bunu hem çırpacaksınız hem de yağla beraber şöyle güzelce açacaksınız. Eğer makinede yaparsanız işiniz daha kolay ama bunu çırparak çırparak yaptığınızda da ekstra zorlanmadığınızı göreceksiniz. Çok kalın bir sos elde ederseniz dediğim gibi azıcık suyla bunu açıp akışkan bir sos haline getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sos bayağı böyle güzel ve akıcı bir kıvamda. Bu zaten dediğim gibi üstünü hafiften harmanlayacağımız sos olacak. Gelelim yeşilliklerimize. Şimdi ben bu salata için hem semizotu hem de birazcık karışık yeşilliklerden kullanmak istiyorum. Semizotu çok sevdiğim için kullanıyorum. Karışık yeşillikler zaten olması gerektiğini düşündüğüm için. Burada böyle bir dolu bağ kadar karışık Akdeniz yeşilliklerinden var. Yarım bağ kadar da iyi temizlenmiş, kökündeki toprağından ve kökünden iyice ayıklanmış yarım bağ kadar da semizotu var. Öncelikle hafiften şöyle bir harmanlıyorum. Salatanın içerisine birazcık çeri domates koyacağım, bu küçük kiraz domateslerden. Bundan da hani arzu ettiğiniz oranda böyle 4-5 tane koyabilirsiniz. Ortadan 2'ye, sonra bir daha 2'ye, toplam 4'e bölerek içerideki hem renk hem de lezzet cümbüşünü bir tık arttırabilirsiniz. Domatesleri de aldım, kestim, içerisine ekledim. Şuradaki cevizlerden de alıyorum. Kavurduğum bu cevizleri de içerisine atıyorum. Bir kısmını da dekore etmek için, kenarlarına koymak için kullanacağım. Ve bu hazırladığım sostan alıp azıcık şöyle üstüne döküyorum. Çok az, sadece birazcık rengini parlatmak için. Küçük bir tuz ilavesi. Birazcık da karabiber. Sonra salatayı şöyle bir coşkuyla karıştıracağız. Sos salatamızın hafifçe her tarafına bir azıcık bulaşacak. Onu birazcık böyle hani rengini matlaştıracak bu renginden dolayı ama tad olarak ufak ufak her yerine bulaşmasını sağlayacak. Hazırladığımız salatayı şöyle servis tabağımızın ortasına güzelce koyuyoruz ve kenarlara doğru azıcık yayıyoruz. Bakın işte burada. Salatamız tamam. Sonra bu güzel renklendirdiğimiz şeftalileri de salatanın etrafına doğru şöyle güzelce bir çember yapıyoruz. Hafifçe izledik. Güzel bir hafif bir köz tadı verdik. Şöyle kalınca bir dilim dikkatlice kesiyorum. Sonra bu yuvarlak peyniri şöyle ortasına doğru koyuyorum. Cevizler hafif böyle kavrulmuş vaziyette ve kavrulmuş susam.
En son olarak da servis yaparken şu lezzetli tahin sosundan üstüne birazcık daha gezdirdik mi salatamız tas tamam, 10 numara 5 yıldız hazır.